Merhaba sevgili anne ve babalar. Bugün sizlerle çocuğun hayatında babanın önemiyle ilgili olarak, yeni babalıkla ilgili olarak konuşacağım. Ee, bu videoyu çekmemde özellikle daha önceki zamanlarda Anne Çocuk Eğitim Vakfı ile birlikte onların önderliğinde gerçekleştirmiş olduğumuz e, babalık eğitimlerinde almış olduğum olumlu dönütler çerçevesinde onlar e, o ailelerden e, ve annelerden aldığım dönütler çerçevesinde daha fazla insana belki ulaşabilmek için bu videoyu çekme gereği duydum. Hepimizin bildiği gibi bizler toplumsal canlılarız. Bir toplumda doğarız. O toplumun kurallarını öğreniriz. Ve o toplumun bizden istediği davranış kalıplarına göre hareket etmek durumunda kalırız. Dolayısıyla toplum kadınlara ayrı roller, erkeklere ayrı roller belirleyebiliyor. Bu rollerin doğru olup olmadığı çoğu zaman tartışma konusu olmuştur. Çünkü bizim için normal bir olan bir davranış başka bir toplum için anormal bir davranış olarak değerlendirilir. Bu anlamda da toplum kadınlardan ve erkeklerden çoğu zaman farklı davranış şekilleri bekliyor. Ee, biz e, kadınların, yani annelerin bir annelik becerilerini düşünelim. Ee, anne çocuk sahibi olmadan önce de, ondan önceki zamanlarda da annelik becerilerini geliştirmek için çoğu zaman bilinçli bir çaba içerisine girer. Çünkü toplum ona şunu öğretmiştir. Sen anne olacaksın, donanımlı olacaksın, sosyal ilişkilerinde annelik becerilerini arttırmak için bir girişim içerisinde ol. Kadınlar bir araya geldiği zaman genellikle annelik becerilerini kuvvetlendirmek için birbirlerine karşı bilgi aktarımında bulunurlar. Yani bir kadınların bir sosyal ortamına baktığınız zaman konuştukları konuların büyük bir çoğunluğunun konusunu çocukları, çocuklardaki görülen davranışlar, işte çocuğunun geleceği, çocuğunun olumlu davranışı nasıl kazandırabiliriz gibi davranış kalıpları üzerinde daha çok, yani gündemin maddelerini çocukları oluşturduğunu görürsünüz. Ve böyle hal böyle olunca da anneler annelik konusunda daha donanımlı hale geliyorlar. Ve bunun için de bilinçli bir çaba içerisine giriyorlar çoğu zaman. Ama babalar için durum pek de böyle değil. Şimdi babaların bir araya geldiği zaman konuştuğu konulara bir bakın. Genel olarak spor, genel olarak siyaset, ekonomi tarzında konular konuşulur. Çocuklarıyla ilgili olarak, çocuklarının sorunlarıyla ilgili olarak konular konuşulsa dahi öncelik sıralamasında ve geçirilen süre anlamında kadınlarınki kadar değildir, annelerinki kadar değildir. Bu anlamda da babalık peki nasıl öğreniliyor?
Şimdi toplumsal cinsiyet rollerine dayalı bir toplumda büyüyen bir erkek için babalık becerileri diye bir şey öğrenmeye gerek yoktur. Kendi babası neyi öğretmişse ona, babasını rol model alarak ya da toplumda örnek aldığı birkaç kişiyi gözlemleyerek kendine göre bir babalık becerileri geliştirir. Oysa babalık becerisi o kadar sadece e, gündelik bilgiye dayalı olarak kazanılabilecek bir şey değildir. Bunun içerisinde bilinçli bir beceri gerektiren, bilinçli bir çaba gerektiren bir durum söz konusudur. Şimdi e, çocukla ilgili olarak sorumlulukların sadece anneye yüklenmesi, babanın bu konuda dışarıdaki ilişkileri düzenleyen, eve para getiren, eve para getirdikten sonra evin geçimini sağlayan, istediği zaman çocuğu seven, canı istemediği zaman çocuğuyla ilgilenmeyen, ben daha ne yapayım dışarıda çalışıyorum diyen bir yapıdan çıkıp baba artık çocuğun gelişimi için, çocuğun e, sağlıklı bir birey olması için, mutlu bir birey olması için bilinçli bir babalık becerisi kazanma sürecine girmelidir. Bununla ilgili pek çok eğitim var. Çünkü şunu görüyoruz bir toplumda. Çalışan bir anne bir çocuk sahibi olduktan sonra genellikle işini bırakıyor, kariyerini bırakıyor, ücretsiz izne ayrılıyor. Çocuğuyla ilgili bir sorun olduğu zaman ben çocuğuma iyi annelik yapamadım, bu konuda becerikli değilim diye kendini suçlayabiliyor. Ya da işine devam edenler, işinden ayrılmayıp işine devam edenler çocuğuma yeterli derecede vakit ayıramıyorum diye bir suçluluk psikolojisi içerisine girebiliyorlar. Oysa çocuk yetiştirmek sadece annenin görevi değildir. Çocuk yetiştirmek anne ve babanın birlikte sorumluluk paylaştığı ve baba, annelik nasıl bir beceri kazanıyorsa babanın da beceri kazandığı. Baba evde sadece otorite kaynağı, evin maddi ilişkilerini düzenleyen bir yapı, bir güç kullanan, istediği zaman çocuklarıyla ilgilenen, istemediği zaman, canı istemediği zaman ilgilenmeyen bir yapıda olmamalıdır. Baba evde tecrübelerinden faydalanan, kork- korku e, yapısı oluşturmayan, evdeki demokratik yapının güvencesi olan, e, evdeki çocuklarıyla sadece istediği zaman değil, tüm zamanlarda vakit geçirebilen, çocuğun hayatında direkt Var olan bir yapıda olmalıdır ki çocuk bu demokratik yapıyı kavrasın. Bundan sonraki süreçte de, de bir sorunu olduğu zaman ya da babasının yaptığı davranışları taklit ederken, kuşaklara aktarırken babasından öğrendiği o insani ilişkileri, o becerileri aktarabilen bir yapıda olsun. Zaten eğer hayattaki başarılı, yani bu başarı kavramı tabii kişiden kişiye değişen bir yapısı var. Hayatta e, çeşitli alanlarda e, öne çıkan e, çocukları değerlendirdiğimiz zaman babalarıyla olan ilişkilerinin son derece güven verici olduğunu görürüz. Şunu söylemek istiyorum son olarak. Babalık sadece çocuğun fiziksel ihtiyaçlarını karşılayan değil, aynı zamanda çocuğun duygusal, sosyal pek çok ihtiyacını karşılayan ve gelişimine katkı sağlayan bir yapıda olmalıdır. Herkese sağlıklı, mutlu günler dilerim.